Erkan Hocam hoş geldiniz.
Hocam merhabalar.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz hocam. Aslında ortaya çıkış ve e, varlık felsefesine bakarsak e, kripto varlıklar, blockchain teknolojisi ve beraberinde gelen özellikle bu iki bin on yedideki altcoin'lere baktığımız zaman merkeziyetsiz finansı destekleyen yapıda e, bir, e, bir koordinasyon, bir pazarlama görmüştük. İnsanlar da bu e, felsefenin ardına giderek aslında bu yatırım stratejisini bugünlere kadar taşıdılar. Fakat bugün geldiğimiz noktada ise e, tamamen bir fart coin e, ve meme coin e, furyasıyla baş başa kalmış durumdayız. Şimdi geçtiğimiz haftaki yaşanan düşüşe baktığımızda da ise e, Bitcoin yüzde yirmi, neredeyse yüzde yirmi geri çekilirken altcoin'lerde yüzde otuz, yüzde kırklara varan bir düşüş gördük. Şimdi bugüne geldiğimizde yani bu fart coin ve meme coin furyasının e, günahının kefaretini mi yaşadık aslında geçen hafta?
Yani e, programın e, başında saydığımız nedenlerden bir tanesi o. Yani her şeyi çok fazla coin basılmasına bağlayamayız ama bu da neden, nedenlerden, yani bu sezonki bu tuhaflıkların nedenlerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Burada da görev bize düşüyor. Yani şimdi tamam, şaka coinlerinin aslında bir mantığı var. Hatta bence bu mantık N F T'lerden falan daha iyi bir mantık. Yani N F T'lerde tamamen böyle maymun resimlerine falan insanlar milyonlarca dolar verdiler. Yani hiçbir sanat değeri olmayan e, yapıtları insanlara e, çok ciddi paralara e, sattılar ve bazıları da o e, şeylerle baş başa kaldı sonra. Tamamen şu anda hiç kimse bakın N F T'nin N'sinden bile bahsetmiyor.
Evet.
E, şaka coinlerindeki mantık şuydu. Birçok işte e, sahte blockchain'ler de buna dahil, yani merkezi olmasına rağmen merkeziyetsiz blockchain'miş gibi davranan birçok blockchain önceden pre-mine coin'ler basıyor ve işte ondan sonra bu coin'leri piyasaya e, boca ediyor, işte gidiyor influencer'lara para veriyor bununla kendi işte reklamını yapsın diye, halbuki blockchain olarak hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
İşte e, sahte bazı gazete haberleri yaptırtıyor. Yani işte beni de e, efendim uluslararası ulus işte ulusal rezerve dahil edecekler.
Hı hı. Evet.
Böyle düşünüyorlar. Kim düşünüyor? Kaynak yok. Yani ben uluslararası basında e, yıllarca çalışmış bir insanım.
Evet.
İşte Dow Jones'ta, Wall Street Journal'da çalıştım. Bizim rakibimiz Reuters'tı. Onları da takip ediyorduk vesaire. Yani bir basın mensubu kaynağını gizleyebilir, evet, ama yani şuraya yakın kaynaklara göre falan der yani. Böyle bir şey yok. Sadece böyle düşünülüyor.
Hı hı.
Böyle habercilik mi olur? İşte bu belli ki yani oradan o coin'in sahipleri piyasaya boca ettikleri E, Bitcoin gibi böyle elektrik harcayarak falan değil. Havadan ürettikleri coinleri e, bir şekilde influencerlarla, gazete haberleriyle değerlendirip oradan kazandıkları paralarla işte bunları piyasaya satıp sonra gidip senatörleri falan, hani Amerika'da lobi yapmak şey ya, senatörleri falan peşine düşüp onlara lobi yapıyorlar. Yani bu işleri artık e, bizim yatırımcı olarak görmemiz ve ya ben kazanacağım paraya bakarım, bunlar işte merkeziymiş, işte böyle işler yapıyorlarmış, bana ne demememiz lazım. Yani tamam, bu bütün etkenleri buraya bağlamıyoruz ama yani biz kendimiz şahsen bu disiplini kazanırsak e, bence daha iyi olur. Yani en azından bunun etkisini sınırlayabiliriz.
Hı hı.
E, şimdi mesela bir sürü coin basılıyor. İşte şaka coin'in mantığı şuydu. İşte bu tip böyle önden coin basıp piyasaya boca eden e, bu e, işte e, kimisi bağımsız, kimisi V C'ler tarafından, işte venture capital tarafından e, üretilip böyle piyasaya sürülen coinler yerine e, biz dediler önceden tamamı piyasaya sürülmüş. Yani böyle kilit açılımı falan sonradan olmayacak, sonradan satışı olmayacak coinler yapalım ve topluluğa önem verelim. Yani topluluğun bilgi ekonomisinde büyük önemi var. Yani topluluk ekonomileri. Eski ekonomi, sanayi ve para ekonomisi, kitle ekonomisi. Yani kitleye bir şey söylüyorsunuz, kitle onu on yıllar boyunca alıp bir güzel yiyor, hiç sorgulayamıyor bile. Çünkü kitle iletişim araçları, tek merkezden iletişim. Bugünse öyle değil. Herkes kendine göre bunun mantıklı bir e, inanış olması, mantıklı bir düşünce olması da gerekmiyor. En absürt düşünceyi bile savunanları internette bulabiliyor ve orada kendine bir topluluk oluşturabiliyor. Bu açıdan önemli. İşte e, bu V C'lerin yaptığı ya da bu sahte blockchain'lerin yaptığı işleri yapmaması açısından şaka coin'leri topluluğu ön plana çıkarması açısından önemliydi. Fakat bu işin de suyu çıktı. Yani kaç tane topluluk olacak? Yani burada da bakacağımız şey şu.
Evet.
Yani gerçekten e, topluluk kurmuş olan coin'ler, şaka coin'leri hangileri? Bunda nasıl bakacağız? Ya bu coin'lerin kaç tane sahibi var? E, bu cüzdanlar işte belli ellerde mi toplanmış? Yani çok büyük e, cüzdanlar varsa, yani yayılmamışsa o coin'in, yani önden hepsi basılıyor ya, bunlar böyle belli küçük ellerde toplandıysa orada yine V C mantığı var.
Evet.
Yani önden coin basma mantığı var. Demek ki o adam milletin üzerine boşaltacak. Ama sen öyle coinler bulacaksın ki bunların e, yayılması neredeyse eşit olmuş. Yani çok e, fazla sayıda insana eşit bir şekilde neredeyse dağılmış. Ve o topluluk kuvvetli. Mesela işte bu tip e, korku anlarında satmıyor mesela. Fiyat düşse bile bekliyor. Sen böyle birkaç tane şaka coin'i bulup onun üzerine bir şeyler yapacaksın. Ve işte bu e, merkezi yapıda çok ucuz diye üzerinde böyle e, sürekli coin çıkartılan ağlara da mecburen tabii gitmek zorunda kalabilirsin ama en azından orayı sınırlı tutacaksın ve daha böyle blockchain'e daha hizmetler sunan ağlardaki e, şaka coin'lerine de bir bakacaksın. Yani sadece hype'lanmış yerleri şey yapmayacaksın, yani kendini oralara e, atarsan işte ne oluyor? Adam orada milyon tane coin çıkartıyor. Sonunda kazanan kim? O blockchain'in sahibi. Niye? Çünkü milyon tane şaka coin'i çıkmış. Adamın bir şaka coin'ine bir şey yapmasına gerek yok ki. Hep aynı ağ üzerinden ve aynı coin kullanılarak çıkartıldığı için e, coin'in sahibi kazanmış oluyor. Yani şaka coin'i çıktığı zaman da bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani bu şaka coin'in topluluğu gerçekten kuvvetli mi? Ya da kuvvetlenebilir mi? Böyle her çıkan şeye e, koşup hemen ona bir şeyler koymak bence yanlış. Artık ekosistemin kendi kendine burada uyanması gerekiyor. Yani mesela Kamala yönetimi kazansaydı seçimi ve işte bu e, zaten davalar açmışlardı.
Evet.
Önceden böyle coin basıp e, adeta hisse senedi gibi bunları kullanan e, projeleri belki piyasadan temizleyebilirlerdi. E, ama bir devlet otoritesinin falan bunları temizlemesi yerine bizim şahsen bunları temizlememiz çok daha doğru bir yaklaşım. Mesela iki bin on yedi yılında işte Bitcoin blok savaşı döneminde piyasa inanılmaz aktörleri temizledi. Yani Bitcoin'in en büyük e, madencilik çipi üreten şirketinin C E O'sunu sildi geçti. En büyük yatırımcıydı, işte milyarlarca dolar kazanmıştı. Roger Ver. O, o zamanın Elon Musk'ıydı. Adam ne dese olay oluyordu.
Hı hı.
Ne oldu? Koskoca Bitcoin topluluğu bunları sildi attı. Yani milyarlarca dolar yatırımı gücü olan o dönemin Elon Musk'larını, o dönemin Trump'larını bile sistem sildi attı. Yani bizim şunu bilmemiz lazım. Bu ekosistem yatırımcının kontrolünde olan bir ekosistemdir. Yani böyle olması gerekir. Böyleydi. Şimdi de aslında böyle.
Hı hı.
Yani biz yanılgı yaşıyoruz. İşte Trump coin çıkardı, haydi koşalım. Yani ne gerek var? Ve ondan sonra Melanie çıktı, hadi ona koşalım. O arada kim bilir kaç kişi likit oldu, gitti, paralar mahvoldu. İşte Elon Musk bilmem ne bilmem ne coin'e destek verdi.
Kesinlikle.
Hayda ya, bize ne Elon Musk'tan destek versin, verse ne olur, vermese ne olur? Yani e, bu işlere çok böyle atlamamak gerekiyor. Yani bu kadar söylüyoruz tabii, biz de zaman zaman yapmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
E, az da olsa. E, yani bunları demek ki yapmamak lazım. Yani bu e, şeyde birbirimizi uyaracağız. Yani mesela ben gidiyorum şimdi bir yere, bir televizyon programına gidiyorum. İşte E, sunucu hanımefendi orada diyor ki işte hocam işte ben de kriptoya girdim ama şu coin'i aldım. Ya sen o coin'i nereden duydun? Sana kim söyledi? İşte bu demin bahsettiğimiz aslında sahte, blockchain olmayan, e, kendini böyle haberle işte influencerlarla şişiren, e, önceden coin basmış olan o e, sahte blockchain'lerden anlatıyor. Bize aldırmışlar. Ya kim aldırmış? Ne zaman aldırmış? Ya birbirimizi uyarmamız lazım. Arkadaş bunlar aslında blockchain bile değil. Yani merkezi yapılar bunlar.
Evet.
Girme bunlara, bunlarla uğraşma. Ya bundan para kazanabilirsin ama işte sonunda sonu pek hayırlı olmaz bu işlerin diye hani birbirimizi uyararak, yani bu ne kadar tabii böyle bir devlet müdahalesi gibi olmaz ama e, birbirimizi kollayarak işte Bitcoin'in merkezdeki bu odaktaki yapısının önemini kavrayarak arkadaşlar diğer coinler, özellikle bu sahte blockchain'ler Bitcoin'den nemalanıyorlar. Yani Bitcoin olmasa sen istediğin kadar bilmem kaç tane şirkete ya da bankaya blockchain yap. O kadar senin e, bilmem kaç milyar dolar değer yapacak ne faaliyetin var? Hiçbir faaliyetin yok. Ya gerçekte blockchain bile değilsin. Yani merkezi bir yapı kurmuşsun. Önden coinleri basıyorsun. Bitcoin'in değer saklama rezerv fonksiyonu olmasa bu coinlere kimse bir kuruş vermez. Bunlar Bitcoin'den çalıyorlar. Bitcoin'den ve işte gerçekten blockchain'de yenilik yapan gerçek altcoin projelerinden çalıyorlar. Bunu görmek lazım artık. Yani bu kadar yıl geçti. Bunu bizim kendi kendimize çözmemiz lazım. Yani yoksa işte Kamala yönetimi olsaydı keşke işte Gary Gensler yerinde kalsaydı, bunları o davalarla yok etseydi. E o zaman da onların stresini yaşayacaktık. Yani o zaman da e, sanki bu haksız olan insanlar, e, bu yapılar sanki haklıymış da baskıya uğruyorlarmış gibi e, olacaktı. Bizim bunu kendi kendimize çözmemiz lazım. Yani şaka coin'ine yatırım yapacaksak da bunun bir ilkesi var. İşte Bitcoin'i portföylerde e, böyle hiç tutmamak falan gibi hareketler yapmamamız lazım. Mutlaka Bitcoin'e portföylerde yer vermemiz lazım. Çünkü bu işin odağı orası. Yani uluslararası rezerv para problemine çözüm getirdiği için Bitcoin bu kadar kıymetli. Oradan işte başka projelerde nemalandıkları için onlar da öyle kıymet kazanıyorlar. Yoksa o merkezi blockchain'lerin, yani bu gerçekte blockchain bile olmayan o yapıların ne hükmü var, ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaradıkları yok. E, gerekli önlemler alınıp e, gerekli şartlara uyarsak ve işte bu demin bahsettiğimiz e, kendi öz disiplin konusunda kendimize daha iyi e, bir performans e, sağlarsak e, işlerin çok daha iyi olacağını e, hala düşünüyoruz. Hala iki bin yirmi beşten ümitliyiz yükseliş sezonu olarak.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık diyelim hocam. Sadece Kripto'nun bu haftaki konuğu da Erkan Öz'dü. Kendisine bizlere olan değerlendirmelerinden dolayı teşekkür ederiz. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle efendim.
Ben çok teşekkür ederim.